Merhaba arkadaşlar. Bugün enerjinizi yükseltecek, ateşinizi körükleyecek bir nefesle karşınızdayım. Seveceğiniz kolay bir alıştırma. Bunun için dik oturuyoruz. Ellerimiz, ayaklarımız yine bağlı olmayacak her zamanki gibi ve ayaklarımız yere sağlam basacak. Yaklaşık otuz saniye boyunca hızlı nefesler alıyoruz, veriyoruz, alıyoruz, veriyoruz. İkinci otuz saniyede ise nefesimizi tutacağız. Böylelikle içimize dönmüş olacağız. Tam bu esnada bedeninizdeki enerjiye odaklanmanızı istiyorum. Bakalım bedende enerji ne durumda? Bu enerjiye biz yaşam gücü enerjisi diyoruz. Yaşam gücü enerjisini biraz içinizde tuttuktan sonra yavaşça vereceğiz. Ve bundan sonra burnumuzdan yavaşça alıp yavaşça vereceğiz. Ve bu yaşam gücü enerjisini bedenimizde sıcak, ılık, harika bir enerjidir bu. Bedenimizde dolaşmasına izin vereceğiz. Şimdi başlayalım. Elimizi karnımızın altına koyalım ve nefesi almaya başlayalım. Hızlı nefesler alacağız. Bunu yaparken karnınız nefes aldığınızda şişecek, nefes verirken inecek. İkinci otuz saniyeye geldik. Nefesi tutuyoruz. Evet, sakin nefeslerle yaşam gücü enerjimizi, içimizdeki yaşam gücü enerjisini maksimuma çıkarttık. Şimdi işinize, hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Sevgiyle kalın.